Sayın seyirciler, Denizli Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca düzenlediği iftar programları devam ediyor. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan dün akşam iftarını Sevindik Mahallesi'nde açtı. Teravih namazının ardından da Bağbaşı Mahallesi'nde mahalle sakinleriyle buluştu.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan'ın mahalle gezileri sürüyor. Her gün farklı bir mahallede iftarını açan Zolan'ın son durağı Sevindik Mahallesi oldu. Burada insanların yoğun ilgisiyle karşılaşan Zolan, iftarını vatandaşlarla birlikte açtı. Başkan Zolan Sevindik Mahallesi'ne bir müjde verdi. 2 aya kadar doğalgaz çalışmalarının başlayacağını haber verdi.
Çünkü Denizli hizmetkar olan, sadece derdi hizmet eden, o Denizli'ye sevdalı olan kim olduğunu çok iyi bilirler. Onun için biz hem Denizli'mize sevdalıyız, hem Denizli'deki kardeşlerimize sevdalıyız, çocuklarımıza sevdalıyız, gençlerimize iyi ufuklar açmak, gelecek yaratmak adına gayret sarf ediyoruz. Onun için Sevindik'te de geldiğimizde bir yatırımımızı, kendilerinin bekledikleri bir yatırım vardı. Onu anlatmak açısından müjde diyebileceğimiz bir inşallah 2 ay içinde burada doğalgaz yatırımları başlayacak. Şu anda Murat Dede, İlbadı, Yeni Mahalle, Gümüşler bölgesinde yoğun bir çalışma var. Başkarcı bölgesinde tamamlandı. Bir de Fatih Mahallesi'nde başladı doğalgaz ama 2 ay sonra da Sevindik Mahallemizde doğalgaz çalışmamız başlayacak. İnşallah denizimiz o hava kirliliğinden kurtulacak. 9 yıl önce denizde üzerinde kuş uçmuyordu hava kirliliğinden. Şükür olsun artık nefes alabiliyoruz. Ama biz istiyoruz ki her eve doğalgaz kavuşsun. Her vatandaşımız o imkanı sahip olsun. <clears throat> Tabii ikinci burada güzel bir yatırımımız, temelini attığımız bir parkımız vardı. O park inşaatımız da hızlı bir şekilde devam ediyor. Burada yaklaşık 100 bin metrekare bir alanda park yapıyoruz. Ve Sevindik Parkı, Sevindik Vadi Parkı dediğimiz ve Sevindik'imizin ihtiyacı olan bir park. İnşallah onu da bitirdiğimizde Sevindik'imiz başka bir boyuta geçecek, başka bir güzelliğe geçecek. İnşallah buradaki çocuklarımız, hanım kardeşlerimiz daha mutlu olacaklar, daha huzurlu olacaklar. Oturup gezebilecekleri, çocuklarıyla, eşleriyle oturup kalkabilecekleri yerler olacak. Arkadaşlarıyla beraber vakit geçirecekleri yerler olacak inşallah.
Başkan Zolan teravih namazını Bağbaşı Merkez Camisi'nde kıldı. Namazın ardından mahalle sakinleriyle bir araya geldi, taleplerini ve isteklerini dinledi.
Hadi Ramazan mübarek olsun.
Şimdi tabii ki bu altyapı işleri sıkıntılı işlerdir. Altyapı işleri zor işlerdir. Ve çok da maliyetli işlerdir. Kazdığınız zaman etrafa toz, çamur olur. Çok para harcarsınız. Kapattığınız zaman da sanki alta hiçbir şey konmamış gibi olur. Gözükmez, reklamı olmaz. Onun için altyapı işi zordur. Ama biz zora talip olduk. Biz günlük işlerle, makyajlarla, boyayla, kınayla uğraşmayız. Hiç kimsenin gözünü de boyamayız. Bizler evladiyelik iş yaparız. Bizim orada öyle derler, evladiyelik iş. Öyle mi? Yaptın mı evladiyelik yapacaksın. 50 yıllık, 100 yıllık yapacaksın. Yaptığın eser kalacak Allah'ın izniyle. Sen dünyada kalmasan bile eserin kalacak. Biz öyle bakıyoruz. Bu belediye hizmetlerinde olsun, yaşantımızın o ilkeleri de bu şekilde. Onun için biz Bağbaşı'mızda biliyorsunuz burada yağmur yağdığında, masum bir yağmur yağdığında yoldan karşı karşıya geçilmezdi. Antalya, o Muğla yolumuz trafiği kapanırdı. Hele buraları aşağı bölgeler daha da artarak gelirdi. Allah korusun çocuklarımızı sel mi alacak diye korkardık. Öyle mi? Şükür olsun ki onu önlemek adına biz burada baştan aşağı yağmur suyu hatları döşedik. Tabii yolları dağıttık. Ve birçok o kuşatlama kanalları yapılıyor şu anda, devam ediyor, bitmek üzere. İnşallah bu kış daha da rahat edeceğiz. Bir de hatırlıyorum o 2011 seçimi öncesi o meydanda olan kardeşlerimiz var mıydı bilmiyorum. Hani bir yağmur bastırmıştı ya ben konuştuktan indikten sonra. Islanan. Var mıydık orada? Hep oradaydık değil mi? Konuşmayı yaptık, indik. Nihat abi konuşacaktı. Arabaya zor girdik. Maşallah her tarafımız ıslandı. Çok güzel bir rahmet vardı. Oradaki konuşmamda, yani 2 yıl önceki konuşmamızda şunu demiştik. Bağbaşı yağmur suyu hatlarıyla ilgili çalışmamızı yapacağız. Bunu söz veriyoruz. Bunları yerine getireceğiz demiştik. İkincisi de Bağbaşımızı ne yapacağız dedik? Doğalgazla buluşturacağız dedik. Şimdi aradan bir yıl geçti. Bunu kameraya almışlar orada benim söylediğimi. Bazı internet sitelerinde hadi başkanım sen bizi söz vermiştin. Nerede kaldı yağmur suyu, nerede kaldı doğalgaz diye hafif şaka şeklinde, hafif de ciddi söylemlerini ilettiler. Tabii biz planımızı yapmıştık zaten. Biz ne dersek doğru bildiğimizi söyleriz. Hiç kimseyi kandırmadık, kandırılmadık.